Şimdi ise kıymetli bir konuğumuz var. Kendisinden görüşlerini alacağız. GCM Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR bizimle birlikte olacak. Kudret Bey, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş buldum Beyhan Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sizi ağırlamadan hemen önce son güncel küresel cepheyi konuştuk. Oradan devam edelim istiyorum. Tabii ki Powell'ın açıklamaları önemli olacak. Mart ayı önemli. Faiz kararından ziyade açıklamalar daha çok merak ediliyor Fed cephesinde. Tüm küresel piyasaların gözü orada. Beklentileriniz nelerdir? Nasıl değerlendirirsiniz küresel cepheyi?
Siz zaten çok güzel bir şekilde özet yaptınız. Ben de özellikle Mart ayının geneli itibariyle küresel piyasaların kalbinin hızlı atacağını belirtmekte fayda görüyorum. Sadece Fed değil, ECB olsun, hatta Japonya Merkez Bankası olsun, bu toplantılarda verilecek mesajlar gelecek dönem için oldukça önemli olacak. Yol haritası niteliğinde olacak. Merkez Bankası'nın beyanatlarından ziyade başkanlarının yapacağı konuşma, burada soru cevap kısmında başkanları sıkıştıracak sorulara verilecek yanıtlar gerçekten önemli olacak. Burada ne zaman faiz indirimi olacak sorusunun cevabı, Japonya tarafında da ne zaman artış olacak sorusunun cevabı bizim yeni dönemde ikinci çeyrek temasında takip edeceğimiz en önemli gelişme. Tabii bu hafta Avrupa Merkez Bankası toplantısı var. Onun öncesinde ABD Merkez Bankası Başkanı Powell'ın hem Temsilciler Meclisi'nde hem de Senato'da yapacağı bir sunum var ve bunları bu hafta dikkatli bir şekilde takip ediyor olacağız. Orada da özellikle hem Avrupa Merkez Bankası'nın Başkan Lagarde'ın konuşmasında hem de Powell'ın sunumun sonrasındaki soru cevap kısmında gelecek döneme ilişkin faiz indirimi sürecinin ne zaman başlayacağına ilişkin soru bölümleri önemli olacak. Tabii burada Avrupa Merkez Bankası'nın ekonomik aktivite tarafındaki problemleri daha erken bir faiz indirimi yapılmasına yönelik beklentiyi ön plana çıkarsa da takvimsel olarak Nisan'da yapılmayacağı düşünüldüğünden dolayı Nisan sonrasındaki ilk toplantının 6 Haziran tarihi olduğunu biliyoruz. Bu yüzden de Haziran'da faiz indirim ihtimali oldukça kuvvetli. Zaten hem ECB yetkilileri hem de Başkan Lagarde'ın açıklamalarına baktığımız zaman bu tarihi önemsiyoruz. Amerika tarafına baktığımız zaman tabii ki Mart toplantısında projeksiyonları da göreceğiz. Haziran mı, Temmuz ayı mı sorusunun cevabı orada biraz daha netleşecektir ama şu anda Haziran toplantısında, yani 12 Haziran'da faiz indirimi ihtimali ön planda. Burada hem Temsilciler Meclisi'nde hem Senato'da buradaki yetkililerden gelecek sorular çok önemli olacak. Çünkü enflasyon önemli bir problem. Enflasyondaki rakamlara da baktığımız zaman da belirli katılık devam ediyor. İstihdam piyasası iyimser bir şekilde etkisini sürdürüyor.
Ücretlerdeki artış hızı her ne kadar yavaşlamış olsa da orada da hala artışlar devam ediyor. Buna da bu açıdan bakmakta fayda var. Yani Amerika'da faiz indirimi süreci ne kadar ötelenecek, ne kadar ötelenmeyecek buna da bakmak lazım. Hala üyelerin önemli bir miktarının şahin tutumunda devam ettiğini de göz ardı etmemek lazım.
Amerika cephesini konuştuk. Ben tabii ki Avrupa cephesini de konuşmak isterim. Enflasyonla resesyon arasında sıkışmış bir Avrupa görüyoruz aslında. Orada faiz indirimleri biraz daha erken bekleniyor. Sizin beklentinizi de sormak isterim. Özellikle Avrupa çünkü Türkiye'nin en önemli ticaret partneri olan ülkeleri var. Bu sebeple önemli. Nasıl değerlendirirsiniz Avrupa tarafını?
Orada özellikle enflasyonla alakalı yıl sonundaki beklentilerde önemli iyimserlikler var. Yani örnek veriyorum, İngiltere'de 1.9'lara varan, Euro bölgesinde 1.8'lere varan kadar bir düşüş beklenti var enflasyonda. Bu ister istemez Avrupa Merkez Bankası'nın gelecek dönemde faiz indirimi ihtimalini kuvvetlendiriyor. Ama sizin de bildiğiniz gibi bu tür zamanlarda zamansal bir hata yapmamalı merkez bankaları. Bu yüzden de gerçekten enflasyondaki aşağı yönlü harekete inancın artması ve buna ilişkin yönlendirmenin sağlıklı bir şekilde yapılabilmesi lazım. Zaten Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde bir önceki toplantısında da Mart ayına kadarki dataları görelim. Mart ayında da zaten toplantımız orada tekrardan konuya değineceğiz vurgusunu yapmıştı. Nitekim o aşama aşama devam ediyorlar. Bu sebeple de hani Haziran toplantısında faiz indirimi ihtimali piyasanın ana konsensusu halinde bu şekilde bir reaksiyon verebilme senaryosu var. Fed gibi Mayıs'ta bir toplantısı olsaydı belki böyle bir erkenden aksiyona girmek isteyebilirdi ama Nisan toplantısından sonraki ilk toplantı Haziran'da. O yüzden de Haziran ayındaki aksiyonunu daha önemsiyoruz. Tabii burada şu soru işareti şu. Ekonomik aktivite Avrupa cephesinde çok iyi gitmiyor. Sizin de belirttiğiniz gibi özellikle lokomotif Almanya bu noktada bizim açımızdan da çok önemli. Son gelen imalat PMI dataseti de hayal kırıklığı yarattı. Hatta dipten toparlanma eğilimi vardı ama son gelen rakam burada moral bozdu. Bu sebeple de ister istemez ekonomik aktivite tarafındaki bozulma, resesyon konusu Merkez Bankası üzerinde bir baskı oluşturuyor. Ama Merkez Bankası çok önemli bir süreci aştı. Bu önemli süreci aştığı için de faiz indirimi zamanlaması konusunda da bir hata yapmak istemeyecektir. Bu sebeple de Haziran ayına kadar bu sabırlı bekleyişi ve yönlendirme politikasına devam edecektir diye düşünüyorum.
Bu kadar küresel konuşmuşken tabii ki emtia piyasalarını da konuşalım isterim. Emtialara en çok yansıyacak konular aslında küresel konular bu anlamda. Altını konuşuyoruz, kıymetli metal tarafı. Yine gıda bu anlamda konuşulan emtialar arasında tabii ki enerji, özellikle Kızıldeniz'deki endişeler Brent petrolü yukarı doğru ivmelendirdi. Bugün sizi hemen ağırlamadan önce son rakamları verdik. Bir aşağı yönlü seyir var ama tabii ki enerji emtiaları içinde beklentilerinizi sormak isterim.
Tabii bu sene faiz indirimlerini konuşurken enflasyon ekstra bir baskı yaratır mı hususunu konuşuyoruz. Bunu da konuşurken enerji tarafındaki değişimleri de çok net bir şekilde konuşmak lazım. Kızıldeniz'deki tansiyona baktığımız zaman aslında fiyatlama reaksiyonları tarafında çok agresif bir ton oluşturmadı. Ama işin arka planında taşımacılık maliyetin, işte navlun fiyatları, buradaki taşımacılık tarafındaki gecikmelerin şirketler üzerindeki işte üretimi hızlı bir şekilde tamamlama konusundaki bazı problemleri beraberinde getirdiğini çok net bir şekilde gördük. Bu sorunun çözülmesi mevcut ekonomik aktivite anlamında da çok önemli olacak. Gelecek dönemde bu tansiyon çok daha üst noktalara çıkacak olursa burada petrol dinamiklerinde yukarı yönlü bir tehlike oluşturabilir. Bu yüzden de işin risk bölümü ne kadar tutulabilir, ne kadar tutulamaz bunu dikkatle takip ediyor olacağız. İlaveten tabii ki burada arz kesintisi konularını konuşuyoruz. Bir yandan da stok rakamlarına bakıyoruz. Ama Brent petrole şu şekilde vurgu yapmakta fayda görüyorum. 2023'ün hemen başında 70 dolarları, 2024 yılında da 77 dolarları dip kabul eden bir görüntü var. Her ne kadar genel beklenti dağarcığımızda 85 dolar üzerinde bir kalıcılık beklentisi oluşmasa da bu bölgeye yaklaştıkça biraz daha dikkatli olunması gerektiğini söyleyebilirim. Uzun vadede 70-85 dolar, kısa vadede 77-85 dolar arasında bir sıkışma eğilimi söz konusu. Bu açıdan da 85 doların geçilmemesi lazım. Aksi takdirde yeni bir tehlike beraberinde getirir. Hatırlarsınız daha önce 96 dolara yaklaştıkça işin enflasyon tedirginliği ortaya çıkmıştı. Bu yüzden de petrol dinamiklerinde 85 dolar gerçekten önemlidir Brent cephesinde. Altın tabii ki bir diğer takip edilmesi gereken varlıkların başında yer almaktadır. Özellikle merkez bankalarının faiz indirim temposu ve buna ilişkin yönlendirmeleri altını, hatta gümüşü de çok önemli bir şekilde yeni yukarı yönlü hareketlere imkan tanıyacaktı. Nitekim ikinci yarı yıl itibariyle bu aksiyonlar olacağı için altının bu dönemde bir dip yapması ve gümüşün bir dip yapması şaşırtıcı olan bir konu değildi. Şaşırtıcı olan konu ise son 2-3 günlük bir projeksiyonda hareketi çok daha sertleştirmiş bir şekilde oluşturmasıydı. Burası tabii ki biraz soru işareti oluşturdu. Ama genel konsensus da zaten geçtiğimiz yılın son bölümünde 2000 dolar üzerinde aylık kapanış yaparak tarihte ilk teyit unsuru oluşturan bir senaryoda 2200-2300 dolarlara zaten o günden itibaren kapısı aralandığını vurgulamıştık. Nitekim bu senaryoda bir değişim söz konusu değil. Kaldı ki 1810'lardan 2145'lere kadar yaşanılan hareketin tamamen yarısını aldı düzeltme olarak 1980'lerden dönüş kaydetmişti. Burası da önemli bir dip çabasıydı. Nitekim altın önce burayı dip yaptı. Daha sonra 2050'nin üzerinde kalıcılaştı. Nitekim 2100'lerin üzerinde yeni bir reaksiyon veriyor. Altın için 2024 yılının diğer dönemlerinde de iyimser beklentimizi koruduğumuzu söyleyebiliriz. Sadece merkez bankalarının faiz indirimi değil, Kasım döneminde gerçekleşecek Amerikan seçimi de bu noktada altın dinamiklerini muhtemelen yukarı çekecektir ya da bir düzeltme olursa yeniden bir yukarı yönlü fırsat sunacaktır. Çok keskin değişimler oluşmadığı müddetçe. İlaveten Trump diyoruz. Trump başa geçerse ticaret savaşlarından, ekstra risklerden bahsediyoruz. Yani altın için, gümüş için 2024'ün ikinci dönemi de oldukça popüler geçecektir.
Evet.
Gümüş tarafında da 2023 yılının zirvesi 26 dolarlara kadar bir reaksiyona da şaşırmamakta fayda görüyorum.
GCM Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR, teşekkür ediyorum efendim değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz ve piyasa gündemini burada noktalıyoruz.